Sevil Ökan ben. 23 sene muhasebe yaptıktan sonra tamamen tesadüfen sponsorumla tanıştım. Kendisinin de söylediği gibi bıkkın bir muhasebeciydim. Çok özür dilerim. Benim kendi görüntümü orada açabilir miyiz? Kendi kendime konuşuyor gibi olmak pek hoşuma gitmiyor orada. Efendim 23 sene muhasebe yaptıktan sonra tesadüfen az önce sponsorumun da söylediği gibi eşim kabul etti işi ve ben en başında anlamadım. Sponsorumun anlatmasına rağmen anlamamıştım. Bir kızım var. Fakat daha özgür çalışmak istiyordum. Daha zamanımı kendim programlayıp çalışmak istiyordum. En başında inanın şu anki görüş, yani şu anki hissettiğim şeyleri en başında gerçekten hissetmiyordum. Bu işin bu kadar büyük olduğunu anlamamıştım. Bir kahvaltıyla karar verdik biz bu işin için. Bir kahvaltıyla ve sonrasında bir seminerle biz aslında bu işin ne kadar büyük olduğunu o zaman gördük. Gerçekten ürünler çok güzeldi. Biz su arıtma cihazıyla başlamıştık. Çünkü eşim bir böbrek sıkıntısı yaşadı. Daha evvelinde bir ters ozmoz sistem kullanıyorduk evimizde. Ters ozmoz olduğunu falan farkında değildik. Çalışma koşulları, koşturmacasının içinde bakmamıştık bile. Sadece bu güzel dediler, biz de aldık. Ve suyun aslında hayatımızda ne kadar önemli olduğunu öğrendik bu işle beraber ve su arıtma cihazından sonra hayatımızda birçok şey değişti. Güzellik, ben bugün size güzellik ürünlerinden Youth Xtend serisini anlatacağım. Güzellik aslında yüzyıllar boyunca kadınlar için özellikle, tabii artık günümüzde erkekler için de çok önemli. Hep çok önemli olmuş arkadaşlar. Güzel olmak, daha genç görünmek hepimizin eminim çok istediği bir durum. Birçok kadının en azından istediği bir durum, daha geç yaşlanmak. Bugün size anlatacağım seri Youth Xtend serisi. Şöyle söyleyeyim, seriyi kullanmıştım. Kullanıyorum da hali hazırda. Fakat <laughs> yani hep sponsorlarımız ve liderlerimiz şey derler, bir ürünü öğrenmenin en güzel yolu o konuda bir eğitim hazırlamak. Gerçekten öyleymiş. Ben aslında ürünleri kullanmama rağmen içindekilerin birçoğunun farkında değilmişim. Sponsoruma bugün şey dedim hazırlandıktan sonra, dedim ki vallahi Youth Xtend serisini kullanmayan taş olur dedim. Gerçi kullanan da taş olabilir. Anlattıktan sonra aynı şeyleri hissedeceğinizden eminim. İzninizle başlamak istiyorum.
Bir defa Youth Extend serisinin içinde beni en çok etkileyenlerden bir tanesi, müsaadenizle arada sırada notlarımdan yardım alacağım çünkü çok detaylı notlar aldım, kaçırmak istemiyorum. Afrika Baobab ağacı meyvesi özütü içeriyor. Bu ağaç 3000 yıl yaşıyor dünyada ve 32 Afrika ülkesinde ve Avustralya'da var. Yani ölümsüz bir ağaç olduğuna inanılıyor. 8 farklı çeşidi var. Dünyada doğal olarak dalında kuruyan tek meyve. İçinde çok yüksek miktarda C vitamini ve antioksidan var. Ve bu baobab ağacı meyvesinden yapılan şurubun ömrü uzatıldığına inanıldığı için birçok Afrika ülkesinde şurup olarak tüketiliyor arkadaşlar. Yani ürünümüzün içinde ölümsüz bir ağacın meyvesinin özütü var. Çok etkilemişti beni bu. Gerçekten çok etkilendim. Daha sonra Akdeniz botanik özü, yani canlandırmaya yarayan kısım var. LifeSort dedikleri bir bileşenden bahsediliyor. Cildin kendi gençlik ve güzelliğini yeniden programlamasına yarıyor bu LifeSort. Sirtuin denen bir madde var. Bu sirtuin bir protein çeşidi ve bir gen ailesinden oluşuyor. Tip 2 diyabet, obezite, kanser ve geç yaşlanmayla ilgili birçok tedavide kullanılıyor arkadaşlar. Yani aslına bakarsanız bu bitki tıp alanında da kullanılan ve birçok hastalığın tedavisinde kullanılan bir bitkiyi Artistry Youth Extend'in içinde geç yaşlanma için kullanmış Artistry bilim insanları. Daha sonra da Japon lily turf bitkisi var içinde. Bu da cildin nem düzeyini daha fazla aktive etmesinde işe yarıyor. Yani cildin daha uzun süre nemli kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Daha başka bileşenler de var ama ürünleri anlattıkça içlerinde ki bileşenleri her bir üründe tek tek anlatmaya devam edeceğim. Şimdi Youth Extend genel olarak aslında tek tek kullanılmakla beraber iki ayrı seri halinde de kullanılabiliyor. Bu serilerin içinde, bu iki farklı serinin içinde de köpük temizleyici, tonik, koruyucu losyon, yani gündüz kullanılan losyon, gece losyonu, koruyucu krem, yoğun besleyici gece kremi ve besleyici göz kremi mevcut. Şimdi size detay anlatmak istiyorum. Bu iki serinin tek tek kullanılabilen ürünlerinin detayını anlatmak istiyorum. Köpük temizleyici Cilt bakımının birinci adımı arkadaşlar. Yani hani genellikle sahada da aslında sorulur. Böyle bana bir tane bir şey ver. Onunla ben cildim harika görünsün. Hem temiz olsun, hem pırıl pırıl olsun, hem hiç yaşlanmayayım. Böyle bir şey yok tabii ki. Şöyle düşünün. Emek vermediğiniz hiçbir şeyden aslında istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Tıpkı normal çalışma hayatında olduğu gibi aynı şey cildimiz için de geçerli. Köpük temizleyici cildimizdeki yağ birikintilerini ve makyaj kalıntılarını temizlemekte kullanılıyor. İçinde patentli bir yulaf özü var. Yulaf özünü araştırdım. Bilinen en doğal cilt temizleyiciymiş arkadaşlar. Gözeneklerin içine yerleşmiş yağ ve bakteri atıklarını bile temizleme özelliği var. Yani bizim köpük temizleyicimizin içinde patentli bir yulaf özü var. Çok ciddi bir temizleyici bu yulaf özü. Ve yine daha evvel anlattığım Afrika baobab ağacının meyvesinin özünden kullanılmış. Çünkü korumaya da ihtiyacı var cildimizin. Gece ve gündüz bakımının içinde birinci aşama temizleme. Sabah akşam tüm cilt tipleri gönül rahatlığıyla bu temizleme aşamasında bizim temizleme köpüğümüzü kullanabiliyor. İkinci aşamamızda tonikleme. Genellikle sahada da karşılaşırız ama tonik kullanmasam ne olur? Şimdi açık söylemek gerekirse yıllarca <clears throat> cilt bakımı ürünleri kullandım. Sadık bir ürün kullanıcısıydım. Artistry ben bu işin içine girdikten sonra neredeyse en son geçtiğim seriydi diyebilirim. Gerçekten çok sadık bir ürün kullanıcısıyım. Çok özür dilerim. Heyecandan sesim gitti de. Efendim şimdi bu tonik aşaması genellikle böyle şey gelir insanlara. Gereksiz. Aslında tonik aşaması cildimizin köpük temizleyiciyle temizlenemeyen kısımlarını gözeneklerin içine yerleşmiş olan bakteri ve yağ tabakasını temizlemek için çok önemlidir. Ve cildimizi sonraki aşamaya hazırlar. Yani ondan sonraki serum ve nemlendirme aşamasını hazırlar ki o ürünlerin, yani serum ve nemlendirici ürünlerle çok doğru çalışır ve onların serum ve nemlendirici ürünlerin çok daha iyi cilt tarafından emilmesini sağlar. Çok daha fazla faydasını arttırır. Onun için tonik aşaması gerçekten çok önemli.
Ve söylediğim gibi serum ve nemlendiricinin cildimizde daha çok, daha iyi emilmesini sağlar. Koruyucu losyon var. Bu üçüncü adım arkadaşlar. Gündüz kullanıyoruz. Normal ve karma ciltler için bu koruyucu losyon. İçinde SPF 15 var. Yani bunu kullandığınızda 15 güneş koruma faktörüyle aynı zamanda hem cildinizi nemlendirmiş hem de 15 güneş koruma faktöründen faydalanmış oluyorsunuz. Karma ve normal ciltler için geçerli bu losyon. Daha doğrusu gerekli. İçinde Nutrilite'dan onaylı kuş üzümü ve yeşil aserola kirazı var. Kuş üzümünü araştırdım. Kuş üzümü cilt lekelerinin giderilmesinde, cildin daha genç ve gergin gözükmesinde faydalıymış arkadaşlar. Yani Utixtent'in içindeki bileşenler, eğitim bittiğinde siz de göreceksiniz. Ben inanamadım. Bu kadar çok doğadan esinlenilip aynı zamanda teknolojiyle birleştirilmiş. Ben daha evvel böyle bir teknolojiyle Artistry'den evvel açık söylemek gerekirse karşılaşmadım ve kullanmadım. Gerçekten çok güzel ve lüks bir seri. İnanamadım yani. Bu yeşil aserola kirazı da çok biliyorsunuz, aserola kirazını C vitamininin içinde de var. Daha doğrusu C vitamininin zaten kaynağı. Cildi daha genç gösteriyor ve kolajen üretimini arttırıyor arkadaşlar. Yani bu gündüz kullandığımız losyonda hem 15 koruma faktörü var, hem cildimizi lekelere karşı, güneş lekelerine karşı koruyan bir kuş üzümü var ve çok kuvvetli olan antioksidan C vitamini var, aserola kirazı. Gelelim gece losyonuna. Yine normal ve karma ciltler için tasarlanmış bu Artistry Utixtend gece losyonu. Yağsız bir formülü var. Karma ve normal ciltler için hazırlandığı için ama cildin nemli kalmasını ve nem düzeyinin korumasını sağlıyor. İçinde neler var? Mikro X6 peptit bileşenleri var. Araştırdım bunu da. Çevresel hasarlara karşı zarar görmüş, daha doğrusu çevresel bir takım faktörlerden dolayı güneş, hava kirliliği olabilir bu. Zarar görmüş cildin onarımını sağlıyor. Kolajen üretimini arttıran 6 tane amino asit var. Zaten mikro X6 demesi de ondan kaynaklanıyor. Yani cildimizin kolajen üretimini ve onarımını sağlıyor bu peptitler. Yine LifeCert var içinde. Proteini arttırıyor cildimizde ve daha canlı bir cilde sahip oluyoruz. Çuha çiçeği var ekstradan. Çuha çiçeğini araştırdım. Akneleri yok ediyor. Cildimizin, pardon, hemen düzeltiyoruz. Evet. Akneleri yok ediyor.
Cildin daha nemli olmasını sağlıyor. Yara, yanık ve lekeleri tedavi ediyor. Bunu okumakta güçlük çekiyorum. Onun için şuraya bakmam lazım. Maedov foam yağı var. Neymiş diye araştırdım. Okumakta zorluk çektim ama yaşlanma karşıtı bir bileşenmiş arkadaşlar bu. Dikkatimi şu çekti. Gündüz kullanılan ürünlere göre gece kullanılan ürünlerin içinde çok daha fazla onarım, gençleştirme ve anti-aging olduğunu fark ettim. Yani 4 farklı bileşen kullanılmış bu gece losyonunda. Yani yaşlanma karşıtı, kolajen üretilmesi, lekelere, yanıklara karşı iyileştirme ciltte ve ona bağlı olarak bir de yaşlanma karşıtı bileşenler içeriyor arkadaşlar bu gece losyonu. Yani gece losyonlarının içinde daha fazla anti-aging bileşen eklemiş. Çünkü biliyorsunuz geceleyin cildimiz kendini daha fazla onarıyor sabaha kadar. Gündüz belki birçok kirleticiyle karşılaşıyor ama gece gerçekten çok önemli olduğunu bir kere, bir kere daha anladım. Akşam kesinlikle cilt bakımı yapılmalı çünkü cilt kendini kesinlikle gece onarıyor arkadaşlar. Bu yani Artistry bu konuda yanılmış olamaz. Gece ürünlerinin içinde çok daha fazla anti-aging bileşen var. Şimdi gelelim kuru ciltler için gündüz kullandığımız üçüncü aşama nemlendirmeye. Bu ürünler kavanozlu ürünler. Daha çok kuru ciltler için önerdiğimiz bir seri. Yine gündüz kullanıldığı için içinde SPF 15 var. İçi ultra su destekli, yani ultra nemlendirici özelliği var. Çünkü kuru ciltler için, gerçekten çok kuru ciltler için tasarlanmış. İçinde yine Afrika baobab meyvesi özü var. Yine bu canlandırma özelliğinden dolayı güneşe karşı filtreleme sağlıyor arkadaşlar. Kuş üzümü ve yeşil aserola kirazından yine burada da faydalanmış. Kuş üzümünü söylemiştim. Lekelere karşı özellikle çok önemli. Ve aserola kirazı da çok güçlü bir antioksidan biliyorsunuz. Çok ciddi bir kolajen. Gündüz de gerçekten bizi canlandırmak için müthiş bir teknoloji kullanılmış. Yine besleyici gece kremi. Bu da nemlendirme aşaması, yani yine üçüncü aşamamız. Kuru ciltler için tasarlanmış bu gece kremi. Gün boyu cildimizin kaybettiği nemi gece boyunca sağlamaya yarıyor. İçinde yine Meadow Foam tohumunun yağı var. Yani bu yaşlanma karşıtı bir yağ ve cildimizi daha canlı gösteriyor. Çuha çiçeği yağı yine var. Akne, yara ve yanık izlerinde çok etkili. Cildi yeniden programlıyor, yeniliyor. Çok etkiledi bu beni. LifeSort var. Cildin genç, güzel ve daha sıkı olmasını sağlıyor. Yine Micro X6 peptitler var. Bu da kolajenin daha ileri seviyede üretilmesini sağlıyor arkadaşlar bu peptitler. Yine az evvelki gece kreminde olduğu gibi kuru ciltler için tasarlanmış gece kreminde de çok fazla anti-aging bileşen var. Gece cildimiz demek ki kendini daha fazla onarıyor. Buradan o çıkıyor. Şimdi dördüncü adımımızda göz kremi. Bunu hem kuru ciltler hem normal karma ciltler kullanabiliyor ortak. Dördüncü aşama. Gece ve gündüz kullanılıyor bu göz kremi. Göz çevresindeki cildin en ince kısmı biliyorsunuz göz çevresinde daha düzgün, mimik çizgilerinin daha hızlı iyileşmesine yardım eden bir krem. Yapılan deneylerde, kişiler üzerinde yapılan deneylerde 2 hafta içinde gözle görünebilir farklar oluşmuş arkadaşlar bu göz kremiyle beraber. Yine içinde LifeSort var. Yani cildin daha genç ve güzel görünmesini sağlıyor LifeSort. Yine Micro X6 peptitler var. Bu da kolajen ve ileri seviyede bir bakım oluşmasına yardımcı oluyor. Şimdi tabii bu ürünleri ben tek tek anlattım ama eğer istersek, ki genellikle de biz bu şekilde tavsiye ediyoruz, seri halinde alınması aslında kişi için hem kullanım açısından daha kolaylık, hem daha ekonomik, hem de ürünlerin hepsi birbirini desteklediği için gerçekten etkisi artıyor. Bu seri yağlı ve karma ciltler için hazırlanmış. Losyonlu dediğimiz bir seri. Yine içinde temizleme köpüğü, tonik, gece ve gündüz nemlendirmesi ve göz kremi var. Bu seride kavanozlu seri diye bilinir aslında. Daha zaten hani şekillerinden de anlaşılacağı üzere daha böyle kavanoz şeklindedir ürünler. Kuru ciltler için ekstradan tasarlanmıştır. Az önce tek tek anlattığım ürünlerin set halinde hazırlanmış halidir bu. Temizleme köpüğü, tonik, gece ve gündüz nemlendirmesi ve göz kremi var.
Şimdi size bir sürprizim var. Efendim, bu ayın 15'ine kadar Utixtent'in bu harika özellikleri anlattığım teknolojiyi içeren, gerçekten beni hayran bıraktı içindeki teknoloji. Bu seride şirketimiz bir promosyon yapmış. Bu ayın yani Mayıs ayının 15'ine kadar geçerli olmak üzere Utixtent'in kavanozlu serisinden alan herkes ayın 15'ine kadar şirketimiz BB krem ve aynı zamanda da XS enerji içeceği hediyesi var. Şöyle ben bir fiyatlarına baktım. Utixtent'in yeni üye üzerinden %10 indirimli fiyatı 931 lira arkadaşlar. Şirketin verdiği hediyelerin fiyatına baktım. İkisinin toplamı 250 lira. Yani gerçekten inanılmaz bir promosyon ve kesinlikle kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok iyi bir promosyon. Kesinlikle değerlendirilmeli. Size BB krem ve XS enerji içeceğiyle küçük küçük birkaç not söylemek istiyorum. BB krem aslında bir makyaj altı baz. SPF 35 var içinde. Bu da bize ne yapıyor? 35 güneş koruma faktörü. Yani cildimizi hem makyajı hazırlıyor, hem güneş koruması sağlıyor. Ve de şöyle bir özelliği varmış. Cildimizin makyajın hemen öncesinde yaptığımız için fondötenin etkilerinin daha uzun süre kalmasını sağlıyor. Yani bu ne demek? Fondötenin daha uzun süre cildimizde dipdiri kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten güneş korumasıyla beraber fondötenin etkisini arttıran bir krem, BB krem. XS enerji içeceğinin içinde de ginseng ve B vitamini var. Özellikle hani şu Ramazan döneminde gerçekten enerjiye de ihtiyacımız var. Dolayısıyla içinde şeker içermiyor. Dolayısıyla yani kullanılabilir. Şeker içermediği için gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu promosyonu eğer hani değerlendirmek isterseniz bu Utixtent serisini, gerçekten promosyon harika ve 250 lirada ciddi bir promosyon bence. Ben çok beğendim gerçekten. Promosyonu söyledikten sonra size Utixtent ile beraber bakım önerilerinden bahsedeceğim. Şimdi Utixtent serisini kullanıyor olabilirsiniz. Ancak içine eğer kişi isterse kişiselleştirilmiş maskelerimizi ilave edebiliriz. Bu neye yarar? Şöyle ki cildimizin Kişiselleştirildiği için cildimizin ihtiyaçlarını daha fazla karşılamaya yarar ve kullandığımız serinin daha hızlı biçimde bizim cildimizde iyileştirme yapmasına yarar. Maskelerden bahsetmeyeceğim. Çünkü konumuz Youthxtend serisi olduğu için ama eğer maskeleri bilmeyen arkadaşlarımız varsa içinizde rica edeceğim sponsorlarınızdan öğrenin. Şöyle arka tarafıma da koydum maskeleri. Gerçekten tek bir defa kullandığınızda bile inanılmaz bir biçimde cilt bakımınızdaki farkı göreceksiniz. Peki aşaması ne? Cildimizi köpük temizleyiciyle temizledikten sonra cildimize uygun herhangi bir veya bunların hepsini, yani 5 maskeyi de cildimizde uygulayabiliriz. Yani ikinci aşama. Daha sonra tonikleriz. Daha sonra da cildimizin ihtiyacına göre, yani cildimizin tipine göre ister kavanozlu seriden, ister losyonlu seriden cildimizi nemlendirip ondan sonra da göz kremimize geçebiliriz. Bu bir bakım önerisi. Kişiselleştirilmiş bir bakım önerisi. Peki başka nasıl bir bakım önerisi olabilir Youthxtend'i kullanan bizler için? Şimdi biliyorsunuz dermasonik cihazımız var ve dermasonik cihazla kişiselleştirilmiş serumlarımız ve C vitamini serumumuz uygulandığında gerçekten sonuçlar harika. Bu ne demek? Youthxtend serisinin içine serumlarımızı bir bakım olarak, yani bakım aşamasının içine ilave edersek nasıl? Köpük temizleyici, ikinci aşama tonik, tonikten sonra serum ilave ettiğimizde cildimizdeki Youthxtend serisinin etkileri çok daha hızlı görülüyor ve eğer bu serumu kişiselleştirilmiş serumlar da olabilir bu, C vitamini serumu da olabilir. Dermasonik cihazla uygulandığında çok daha hızlı sonuç alıyoruz. Yani serum aşaması Youthxtend serisinin içinde üçüncü aşama oluyor. Arkasından cildimizin tipine göre losyonlu seri veya kavanozlu seriden yararlanarak cildimizi nemlendiriyoruz. Daha sonra da sonuncu olarak da göz kreminden faydalanıyoruz arkadaşlar. Peki bakım önerilerinin içinde başka ne yapabiliriz? Ben şu an hali hazırda bu şekliyle kullanıyorum bu seriyi. Supreme LX'i çok seviyorum ama Youthxtend serisinde kullanıyorum. Bundan sonra daha çok kullanacağımdan emin olabilirsiniz. Çünkü hakikaten içindeki teknoloji beni kendisine hayran bıraktı.
Nasıl kullanıyoruz peki bu seriyi? Bu şekilde nasıl önerebiliriz? Önce köpüklü temizleyiciyle birinci aşama temizliyoruz cildimizi, sonra tonikliyoruz. İhtiyacımıza göre, cildimizin ihtiyacına göre serum aşamasını uyguluyoruz. İster kişiselleştirilmiş serum, isterseniz C vitamini serumunu dermasonik cihazla uygularsak çok daha etkili oluyor. En son olarak da hepimizin çok yakından tanıdığı Supreme Elex'i gece ve gündüz cilt bakımımızın içine ilave edebiliyoruz arkadaşlar. Yani Utix'ten serisini bu şekilde de önerebilirsiniz. Şimdi geldik sıkılaştırıcı, pürüzsüzleştirici fondöten. Hani bir takım makyaj videoları izliyoruz ya bazen. Ben onları gördüğümde şey diyorum, hani gerçekten ciltleri çok kötü insanların, hanımların özellikle böyle o kadar kat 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 ciltlerine bir şeyler sürüyorlar, sürüyorlar, sürüyorlar. Böyle makyaj videoları izleyenler varsa içinizde bilirsiniz. Mutlaka görmüşsünüzdür. Yani bir kat sürüyor, bir kat sürüyor. Bakıyorum yani Allah'a gelmeden en az 6 kat falan kapatıcı sürüyor cildine. Ben <laughs> o videonun yani sonrasını gördüğümde, makyaj yapıldıktan sonrasını gördüğümde diyorum ki bu resmen nitelikli dolandırıcılık. Yani bambaşka bir insana dönüşüyor o kişi. İşte bu fondöten cildinizi kat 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 o kapatıcıları sürmeden inanılmaz bir biçimde daha sıkı, daha genç, daha bütün kusurlar kapatılmış olarak gösteriyor. Hassas ciltler dahil tüm cilt tiplerinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel. Tüm cilt tipleri için önerebilirsiniz. Yaşlanma etkilerini geciktiriyor. Yani sadece bir fondöten değil. Utix'ten serisinin içinde yapılmış neden? Utix'ten serisinin içindeki teknolojiden esinlenmiş. O teknoloji kullanılmış. İçinde o teknolojiden kullanılan bileşenler var. Sadece cildinizde kapatma, sıkılaştırma özelliği yok. Aynı zamanda cildinizi daha genç, daha az kırışık ve göstermesiyle beraber cildinizi onarma özelliği var. Şurada bir şey vardı. Yüksek ışık yansıtıcı optikler sayesinde gerçekten çizgi ve kırışıklıkların görüntüsünü azaltıyor. Ben inanamadım. İçinde sodyum hyaluronat var. Bu da nemin tutulmasına ve cildin gün boyu nemli kalmasını sağlıyor. Ben Artistry'e kadar fondöten kullanmayı sevmeyen biriydim. Çünkü eskiden içinizde fondöten, yani Utix'ten ya da Artistry'nin ürettiği fondötenler dışında fondöten kullananlarınız varsa bilirsiniz ki cildinizde sürdüğünüzde böyle bir kalıp olur yüzünüzde, kurur, böyle bir tabaka haline gelir ve sizi gün boyu rahatsız eder. İnanın Öyle güzel bir nem dengesi yapılmış ki cildinize sürdüğünüzde hem cildinizi onarıyor, hem çok güzel bir kapatıcılığı var. Yani porselen makyajda dahi kullanılabiliyor. Hem de cildinizde böyle bir kalıp hissi yok arkadaşlar. Tek kat sürdüğünüzde dahi. Ve gün boyu nemli kalabiliyor cildiniz. Bence harika bir ürün. Yani en çok kullandığım ürün diyebilirim. Youth Extend'in fondöteni. 10 tane de farklı rengi mevcut bu fondötenin. Anlatmak istediklerim aslında bu kadar.